Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni video ile beraberiz. Bu videoda sizlerle YouTube'da olmayan, eşinin benzerini daha göremeyeceğiniz bir mama tarifi vereceğim. Benim bu mamayı fazla yapmamdaki asıl sebep, şu an bildiğiniz üzere sokağa çıkma yasağı var ve 27 tane Brahma var bende, civciv daha. Yemin yeteceğini düşündüm. Çok fazla alma dedim. Yemciye sorduğumda da yeter dediydi ama pis boğazlar fazla yediği için yem bitti. Bugün gittim almaya. Yemci kapalıydı. İşte aradık. Biraz rica ettim. Yarın açtırabilirsek açtıracağız. Açtıramazsak da artık işte 2-3 gün kaldı zaten. Bu şekilde idare etmeye çalışacağız ya da bir tanıdıktan bulmaya çalışacağım. İşte yarın sabah onunla ilgileneceğiz. Şimdi mamanın tarifine geçeyim. Burada bulgur var ama bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yağsız ve tuzsuz olması gerekiyor. Çünkü tuz hayvanlara zararlı, yağında gereği yok. Sadece bulguru haşlıyorsunuz. Yağ, tuz eklemiyorsunuz. Böyle katı olsun. Ben biraz suyunu fazla koymuşum. Azıcık lapa gibi olmuş. Biraz katı, tane tane olursa daha iyi olur. Bunu alıyoruz. Şuradan sarımsak, soğan, biber ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir ince ince karışım yapıyorsunuz. Bunu da yine yaptığınız şeye karıştırıyorsunuz. Şöyle. Soğan, sarımsak probiyotiktir doğal bir şekilde. Bunu hayvanlarınıza sık sık vermenizi tavsiye ederim. Normal mamalarda. Mesela normal mama yapacağınızda bu bulguru hiç kullanmayın ya da çok az kullanın. Soğan, sarımsağı basın. Şöyle. Burada kuru ekmek ekleyebilirsiniz. Bunu sadece civcivlere değil, yumurtlayan tavuklarınıza da verirseniz faydasını göreceksiniz. Sadece anaç tavuklarda ekmek miktarını azaltmak gerekiyor. Fazlası yağlandırmaya sebep oluyor ama siz mamanın içinde vereceğiniz için gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Şöyle petibör bisküvitimizi eziyoruz iyice yiyebilecekleri kıvama gelecek şekilde. Bayağı da daha şimdiden bir sürü mama oldu. Şöyle karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra işte biraz daha bulgur ekleyelim.
İyice harman etmezseniz hayvanlar sevdiklerini seçip şey yapacaktır. O yüzden iyice karıştırmak lazım. Laf açılmışken bir tane de hisse anlatayım. Kıssadan hisse gibi işte. Osmanlı döneminde Yavuz Sultan Selim Ramazan ayında geziye çıkıyor, iftara çıkıyor işte oradaki tebaasına, halkına. Bir tane dar gelirli ailede darhane çorbası içiyor. Bu bizim şu an tarhana olarak bildiğiniz çorbanın aslı Osmanlı dönemine dayanmakta ve darhane yani geliri düşük kişilerin evdeki malzemelerle yaptığı, kuruttuğu, kışında içtiği bir çorba olarak kalıyor. Bu da şu an bunu yaparken aklıma geldi. Şöyle aynı şekilde buna ek nane. Yine hem yaz aylarında solunum açar hem doğal antibiyotiktir. Organik dalından mamamıza direkt ince ince elimizle kesiyoruz. Şöyle nanemizi de ekledik. Bir daha karıştıralım bakalım. Nane biraz az gitmiş. Şuradan biraz daha kopartayım. Bunu çayınıza falan da evde saksıda ekip biçip şey yapabilirsiniz. Kurutup yemeklerinize de atabilirsiniz. Cacığa atabilirsiniz. Onun da videosu kanalda var. Bakmak isteyenler nasıl yetiştirilir, çoğaltılır, kurutulur. Hepsini çektim, yükledim. Ondan sonra gelelim yumurtamıza. Yumurtayı da böyle ince ince olacak şekilde elinizle Nusret'in tuz serptiği gibi böyle serpebilirsiniz. Haşlanmış yumurtayı. Normalde mamalara, yani normalde dedim, çoğu kişi düz kırarak haşlamadan ekliyor yumurtayı. Bu da bayağı riskli bir durum. Çünkü bunu pişirmezseniz bağırsaklarda bakteri üremesine sebep olabilir. Parazit yapar. O yüzden bunu Haşlamanız en garanti yöntem. Kuluçkadan çıkan yumurtaları da mesela 18 günde falansa onu kullanmayın. Bozulmuştur artık o. Ama 5. 6. günde kontrol ettiyseniz de onları yine haşlayarak verin. Düz kırarak vermeyin sakın. Şöyle yumurtamızı da karıştırdık. Bayağı harika bir karışım oldu. Evet, şöyle karıştırmamıza devam ettik. Ve çok güzel bir hal aldı. Ama bir malzemeyi unutmuşuz. Bu yulaf ezmesi marketlerden ya da şeyden alabilirsiniz. Yemciden. Ben bunu normal kendim kullanıyordum. Şöyle hayvanların mamasına da ekledik. Bayağı güzel bir mama oldu. Ben normalde yani yem bitmeseydi eğer bulgur yerine lor peyniri kullanacaktım. Yine onda da bildiğiniz üzere en masum peynir çeşidi. Hem proteinlerini alsınlar hem yağ tuz çok olmasın diye tuzsuz lor peyniri kullanıyordum. Ama bu tarifte de bunu tercih ettik. Şöyle şu kalanları da yine bunu bir yesinler. Tekrar yapacağım. Çünkü içinde yumurta var. Eğer tüketemezlerse bozulma ihtimali var. O yüzden bunları dolaba kaldıracağım. Sabah işte erkenden kalkıp bir daha aynı şekilde tarifi karmış olacağım. Şöyle biraz daha bisküvit ekleyelim. Aynı işte Nusret'in şöyle attığı gibi atalım. Terastaki masayı aşağı indirmişim. Bunu da temiz ızgarayla bir altlık yaptım. Onun videosu da kanalda mevcut. O da yine paçalı tavuklarda değil de diğer süs tavuklar için harika bir şey. Güvercinler için harika. Hoppala. Bisküvitimizi de kardıktan sonra çok güzel bir hal aldı. Yani ben bile yiyebilirim bunu. O kadar güzel bir hal aldı. Zaten kendimizin yemediği hiçbir şeyi hayvanlarımıza da vermememiz gerekiyor.
Şöyle nanemizi de iyice karıştırdık. Hatta ben de deneyeceğim bakalım nasıl olmuş. Yapmadan önce ellerimi yıkadıydım zaten. Her malzeme de temiz. Şöyle. Biraz tuzunun olmadığı belli. Ama arkadaşlar benden de tam notu aldı. Harika bir mamamız. Bir tek insanlara göre tuzu şeyi eksik. O da tavuklara zararlı olduğu için yok. Eğer videomuzu izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalımıza hala abone olmasanız abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.